Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Yeni başlayışım, şaka yapıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Adopt Me'de mükemmel ötesi ama mükemmel ötesi bir video ile karşınızdayım. Anlatılmaz gösterilir. Şu an çok heyecanlıyım. Çünkü 2700 Robux'um var. Bilmeyenlere şöyle açıklayayım. 2700 oyun param var. Normal oyun alma parası 1700 falan ama ben gittim. Bir kalan param bindi, sonra tekrar aldım. Şu an 2700 Robux'um var. Yani 2700 oyun parası 2700. Çok heyecanlıyım. Şimdi yeni güncellemeyi tanıtacağım. Şimdi ben bu güncellemeyi önceden bakmıştım. Bir göz attım bu arada. Tişörtler Spider-Man. <laughs> Bakmıştım önceden, bir göz attım. Aldım da. Evet, duramadım, tutamadım, aldım. Bu arada Robux almadan önce aldım. Yanlış anlamayın, hiç harcamadım. Hala 2700 Robux'um var. Şöyle göstereyim. Yeni güncelleme kuzu. Hayır yani kuzu diye kuzu mu gelir? Tatlı bir şey ya. Tatlı bir şey. Çok tatlı bir şey. Şimdi size bu arkadaşı tanıtacağım. Güzel mi kötü mü diye bakacağız. Bu arkadaşla deneyler yapacağız ve şimdi bir şu tavus kuşunu alacağız ve 200 Robux'a bir hadi alayım Uğur böceği alacağız. Bunu aldım zaten şu şeyi. Toplam 750 Robux harcamış olacağız. Hala 1950 Robux'umuz kalacak. Çok mutluyum. İlk olarak şu minik arkadaşı bir tanıyalım bence. Böyle gözüküyor. Şöyle dolaşıyor. Şu an ağlıyor. Ağlama. Küçük minik bir şirine benziyor. 2500 ilk defa bu kadar çok Robux harcayacağız. Arada bir şöyle hareket yapıyor. Yeni güncelleme bu. Ağlıyor. 750 Robux harcayacağım için biraz mutsuzum, biraz heyecanlıyım. 1300 Robux'umuz kalıyor.
Evet, geri geliyoruz. Şimdi devam edeceğiz. Mükemmel video. Bu video benim en sevdiğim video olacak. Ne yapıyorsun? Şimdi bu arkadaşı biraz parkta oyun mu oynatsak? He arkadaşlar, bu arada şöyle bir şey de geldi. Yanında Easter diye çıkıyor. Delice basayım şöyle. Basıyorsunuz, yes diyorsunuz. Şöyle bir yere ışınlıyor oyun size. Göstereyim. Böyle bir yere ışınlıyor oyun size. Şurada şöyle bir yer var. Ben pek anlayamadım. Böyle bir yer. Ben pek anlayamadım. Bir şeyler alıyoruz işte. Bir şey almayı deniyor. İşte para toplamak lazım almak için. Yani şu şeyden toplamak, yumurtadan Robux'lu değil. Bedava ama toplamak gerek. Ben nasıl toplanıldığını bilmiyorum, anlayamadım. Şimdi biraz parkta gezdireceğiz bu arkadaşımızı. Aa, park görevi varmış. Çok tatlış. Tam tam başın dönecek çocuğum. <laughs> Yüz gülümsemesi ve ünlem işareti çok komik değil mi? Şöyle <laughs> ünlem mükemmel ya. Çok komik. Şimdi buradan atlayacak. Gayet güzel. Yani alınır. Tatlış. Küçük bir koyun muydu? Koyun herhalde. Tatlış küçük bir koyun. Şimdi öbür güncellememize geçelim. Hazır mısınız? Şimdi. <laughs> Sizin için ama. Sizin için kaldı 2150 Robux'umuz. Bunların hepsi sizin için. Of. Bak bak. Yürürken de şeyini açıyor. Şunu bir kucağıma almayı deneyeceğim nasıl. Ben buna ileride fly ride yaparım. Güzelmiş ya. Sevdim. Buna da bakarız sonra. Mükemmel. Şu tipe bak ya. Bakalım şimdi bu arada bir şey diyeceğim. Göstereyim. Soranlara söylüyorum. Koyun ultra rare. Bunlar da katman seviyeleri. Peacock'ta Legendary tavus kuşu. Bu arada yeni güncellemeler geldi. Bende golden şey var. Bunları da sonra tanıtacağım petlerimi görürseniz. Mükemmel.
Söz verdim değil mi başta? Söz verdim. 1960 kalacak. Aldım. Vallahi. Ama şimdi aldım. 1960 Robux'um kaldı ya. 2700'den. Biraz üzüldüm ama tabii yani harcamıyorum. Ben 2 aydır 1300 Robux saklıyorum. Şimdi bunu gidip vereceğiz. Gitti para. Gitti. Oysa ben bu parayı çok sevmiştim. Gitti. Gitti param. Oo, bakın arada bir karşınıza yumurta çıkıyor. Öyle topluyorsunuz. Çözdüm. Tamam git. Güzel. Şimdi bir şey yerine gidelim. Biraz moralim bozuk, biraz da iyiyim. Ama mutluyum açıkçası biraz. Bakın sizin için kaç tane Robux harcadım. Bir abonenizi ve beğeninizi alırım. Vallahi sizin için 700 Robux harcadım. Bir 700 değil hatta kaç? Evet 800. Sizin için 800 Robux harcadım. Bir beğeninizi alırım lütfen. Şimdi montaj yapalım. Şeye gideceğim. Evet arkadaşlar, sonunda buldum. Bir de size değişik bir şey göstereceğim. Bakın otururken böyle gözüküyor tavus kuşu. Şimdi şunu alalım ve büyük beklenen yere gidelim. Ha, Legendary diyor. Yalnız Legendary ki yani kraliçe ya normal uğur böcekleri çıkıyor. Bir de kraliçe ve kral uğur böceği var. Uğur böceği miydi hatırlamıyorum. Evet, uğur böceği. Kral uğur böceği ya da kraliçe uğur böceği çıkarsa videoyu bırakıp giderim. Bakacağım. Kral ya da kraliçe çıkarsa bırakıp giderim vallahi. Yok ya. Bir kral çıkmadı be. Ha, bu da güzel yani, normal. Bizi seçti. Ay, sen bizi mi seçtin? Zengin Ayı'nın yeni petleri. 3 pet aldı bugün Zengin Ayı. Haberler. Şok şok şok. Zengin Ayı videosunda 3 tane pet aldı ve onlara isim koydu. Şok şok şok. Evet arkadaşlar. Bir dakika, gizli bir yer var. Yokmuş. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoda 800 Robux harcadım. Ne diyecektim ben?
Bak yine eline bu videoda 800 Robux harcadım ve böyle ben klip yapmıştım ya, bu klip Kuzey Patron'la yaptığı bir günde yapılmıştır falan diye bir videom var ya. İşte ben bir süreliğine klip yapmayı bıraktım. Şimdi sizlerle birlikte yeni klipler geliyor. Geliyor. Yeni klipler yapacağım, hem de gerçek hayatta. Oyunda değil. Yeni klipler, çok güzel klipler yapacağım. Bugün başlayacağım klip yapmaya. Çok güzel olacak ve bugün videoyu bitiriyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir beğeninizi alırım. Hoşça kalın.